Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kavala kurabiyesi yapacağız. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Ocağımın altını açtım. Bir buçuk su bardağı şöyle iri bir şekilde rondodan geçirdiğim bademlerim var. Bunları tavama aktarıyorum. Ve bir su bardağı unum olacak. Bunu da aktarıyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir beş dakika bu şekilde ocakta çevirerek unumuzu ve bademimizi kavurduk. beş dakika yeterli olacak. Şöyle renginin dönmesi gerekiyor. Bakın rengi hafif kahverengi gibi oldu. Bu bizim için yeterli olacak. Şimdi bunu soğu-, soğumaya bırakacağız. Soğuduktan sonra da kurabiyemizin yapım aşamasına geçmiş oluruz. Bademlerimiz ve unumuzu kavurmuştuk. Soğuttuk. Şimdi artık yapım aşamasına geçebiliriz. iki yüz elli gram tereyağım var. Hemen içerisine bir su bardağı pudra şekerimi ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Ve bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum. iki su bardağı unumu ekledim. Burada da zaten bir su bardağı unumuz vardı. Şimdi kıvamına göre yarım su bardağı un da ekleyebilirim. Şimdi bu unumuz kenarda dursun. Kıvama göre ekleme yapabiliriz. Burada un ve badem karışımı vardı. Bunu da aktarıyorum ve hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, bakın ele yapışıyor. Burada yarım su bardağı unumuz da vardı. Oradan ekliyoruz. Siz de bu şekilde kıvamını ayarlayabilirsiniz. Evet, yarım su bardağı unun da tamamını ekledim. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar şimdi hamurumuzu yağlı kağıdın üstüne aldım. Oklavayla da şöyle bir açtım. Şöyle bir tanesini bakın ay şeklinde şöyle bardak yardımıyla yapabilirsiniz. Şöyle bir tane daha göstereyim ben size. Şöyle bardağın kenarıyla bakın. Şöyle hemen spatula ile şöyle size göstermek istiyorum. Bakın.
Kalınlığı da şu şekilde. Bakın. Siz de bu şekilde şeklinizi verebilirsiniz. Ama bunların kalıpları da var. Eğer alma imkanınız varsa almanızı da tavsiye ederim. Ama yoksa da benim gibi bu şekilde bardakla bu işlemi de yapabilirsiniz. Ben şimdi tepsimi bu şekilde tamamlayayım. Tepsime de yerleştireyim. Son halini size göstermiş olacağım. Ben tepsimi tamamladım. İkinci tepsimi de yapacağım birazdan. Şimdi önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında üzeri hafif kızarana kadar pişiriyoruz. Piştikten sonraki halini size paylaşacağım. Üzerinde zaten pudra şekeri serpeceğiz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Benim diğer tepsim şu an fırında pişiyor. Hemen bu pişen kurabiyelerin üstüne pudra şekerimizi serpiyoruz. Şöyle her yerini kaplayacak şekilde. Harika oldular gerçekten. Bakın şöyle. Ben şimdi servis tabağına almak istiyorum. O şekilde de yakından size göstereceğim. Bu şekilde yakından da görmüş oldunuz. Bakın. Harika bir lezzet. Gerçekten şahane. Ben çok seviyorum. O yüzden mutlaka bu kurabiyeyi de kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Yeni bir tarifte tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.